Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir dört tane yavrumuz var arkadaşlar. on numara yavrular. Anne baba muayyer. Anne baba bizim kuşlarımız. Çok güzel kuş anne babaları. Fakat yavrular anne babasına e, değişik. Şimdi onları göstereceğim. Anne babayı da göstereceğim. Bu kuşlarımızı isteyen bir arkadaşlarımız olursa sahiplendireceğiz arkadaşlar. Şöyle kuşlarımızı tek tek gösterelim. Oo. Kuşlarımız hiç uçmadı. Ele de almadığımız için kuşlar biraz hırçın. Şöyle çok güzel bir kuş arkadaşlar. Mavi. Sinekli. Tam uçurmalık kuş. Şu an ikinci fake'inde. Hiç dışarısını görmedi arkadaşlar kuş. Şöyle göstereyim. Dışarısını hiç görmedi. Ele de hiç gelmedi. Çok heyecanlılar. Şöyle atalım kuşun içine. Gördüğünüz gibi. Yavru da arkadaşlar, yani yavru kızması. Şöyle biraz yakınlaşalım. Şimdi öbür kuşumuzu da gösterelim. Bu birinci kuşumuz. Bu da ikinci kuşumuz. Oradaki kuşun aynısı arkadaşlar. Yumurta kardeşi. Bakalım bu. Bu onun bir üstü arkadaşlar. Bu beşinci fake'inde arkadaşlar. O büyük bir ihtimal dişi. Üçüncü kuşumuzu da yakalayalım. Oo, bu erkek. Bu yüzde doksan erkek arkadaşlar. Bakalım. Bu da son son iki fake'inde. Arkadaşlar son fake'inde bir erkek. Aynısı. <laughs> Hiç dışarı çıkmadı arkadaşlar. Bembeyaz göz var. Birazdan anne babasını göstereceğim size. Bir tane daha var.
Kuşları yakalamak bir şey. Bu da büyük bir ihtimal dişi. Bu da bu da ikinci fake'ini yeni atmış arkadaşlar. İki tanesi büyük. İki tanesi bir alt kardeşi. Yani dördü de yumurta kardeşi yani arkadaşlar. Yani iki tanesi bir üst kardeş, iki tanesi bir alt kardeş. Dördü de bir örnek. Kuşlar bizim kuşlarımız. Annesi sinekli sabuni, babası arka tepe dumanlı. Hatta şöyle bir babalarını da anne babalarını da göstereyim size. Şöyle alalım. Anne babaları da bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Babaları şu an bu anneleri. Anneleri makine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sinekli sabuni şeklinde büyük bir ihtimal anneden geliyor soyları o yavruların. Şöyle iyice bir görün. Burada yatan da babaları. Babaları zaten arka tepe dumanlı bizim. Burada zaten yavruları var onun için. Yani şunun aynısı yani arkadaşlar. Şu kuşun aynısı. Gördüğünüz gibi. Kaşlı dumanlarımızdan bizim. Kanalımızı takip edenler bilir. Bizim özel kendi şeyimiz, soyumuz kaşlı dumanlılardan babası. Şurada altında da tek bir yavrumuz var. Daha yeni çıkmış. Yeni gördüm arkadaşlar. Şöyle bunlardan bir tanesini yukarı doğru atabilsek. Şöyle. Baba bu. Anne de bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kanadı şimdi şey oldu. Hafiften. Eh. Anne baba bunlar arkadaşlar. Bu soy yani anne baba. Gördüğünüz gibi. O beyaz kaç oradan beyaz bakayım. Beyaz oradan kaçmıyor. Kaç bakayım beyaz. Heh. Şu ikisi arkadaşlar. Şunlardan gelme kuşlar.
Baba müthiş. Anne zaten makina. Ha, bunlar zaten hep abileri şeyler. Ama şey, anneleri farklı. Babaları aynı, anneleri farklı. Evet, anne babaları gördünüz. Kuşlar da böyle zaten hepsi bir örnek arkadaşlar. Dediğim gibi iki tanesi büyük, iki tanesi de ee, bir alt yumurta kardeşleri. Yani ayaklarında bizim kendi markalarımız da mevcut yani arkadaşlar. Ayaklarını görüyorsunuz. Markaları görüyorsunuz. Bunları hiç dışarı çıkarmadık, hiç uçurmadık. Bir ara bunların bir üst kardeşlerini çıkarmıştık. Bir ikisiyle alacaktı. Sonra sorun oldu, alamadı. Biz yollayamadık, anlaşamadık. Bir şey oldu, kaldı. Ben kendim uçururum dedim. Kendim de uçuramadım yani arkadaşlar. Ama uçurmak isteyen varsa bir takımını ayırır. Büyük takımını. Öbür iki bir takımını da uçurur. Bence ee, uçurulup güzel sonuçlar alabileceğiniz kuşlar. Ben e, doğrusunu söylemek gerekirse ben uçurmadım bunlardan. Ama anne babalarının ne olduğunu biliyorum. Anne babalarını uçurdum. Ama onların rengi farklıydı. Bunlar mavi arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar varsa hani bunlara ne diyelim arkadaşlar? Bunlara bin lira diyelim. Aslında takımı bin lira ama biz dördünü bin liradan vereceğiz. <coughs> bin puandan vereceğiz arkadaşlar. İsteyen olursa bizimle iletişime geçebilirler. Kuşlarda hiçbir sağlık sıkıntısı, hiçbir problem yok. İç dışarısını görmedikleri için rahat alıştırabilirsiniz. Yuvaya, yuvaya rahat alışırlar. Zaten akıllı kuşlar. Bizim damarımızdan, bizim baktığımız kuşların soylarından. İsteyen arkadaşlar, ben uçururum diyen arkadaşlar varsa bize ulaşsınlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Instagram sayfamız var, Tatar Sedat otuz dört. Facebook sayfamız var, Tatar Sedat diye. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Kuşlarımız bunlar. Kuşlarımızın arkasındayız. Zaten alan arkadaşlar irtibatta olup e, biz de kuşların uçumunu izleyeceğiz, takip edeceğiz. Bakalım nasıl olacaklar diye. Instagram sayfasından veyahut da buradan da bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bence bu kuşları kaçırmayın. Sezona bomba gibi girin arkadaşlar. Görüşmek üzere.